Evet.
Çıkartıyorlar büyük topları.
Nereye öne doğru?
Ulan hemen inerken de şu kayayın arasına
Vatandaş bizden önce çekiyor lan. Vatandaşa baksana ha.
Var, bilmiyor musun işte?
Şu vatandaşlara çekeceğim bak, çek vatandaşları. Çek karanlık. Yine adamın... Gel gel. Abi buna ne gerek var ki? Sanki şey terörist gibi.
Adamlar resmen kaçırıyorlar.
Abi yok yok abi.
on üç otuzda oraya kazı yaptılar, çalışma vardı. Çalışma sırasında e, adam e, toprak kaydı, ayağa kaydı. Kaydıktan sonra e, toprak altına kaldı. Böyle yaklaşık üç metre derinliği vardı, baktık. O arada
Ses çıktı mı, çok yüksek bir ses duydunuz mu?
Yüksekse işte bakıyorduk, toprak kaydı gibi koştuk, baktık e, müdahale etmek için. İtfaiye aradık işte, itfaiye milletin elle biraz kazdık çıkartmak için. Tabii derindi, müdahale elle yapılacak bir durum değildi. Yeri de dar olduğu için etrafı fazla müdahale edemiyorduk. Biraz açtık, nefes alabiliyordu, ağzı açıktı. İtfaiye çağırdık. İtfaiye geldi, müdahale etti. Biz de etrafı şeyine kadar, boğazına kadar e, girmişti, ağzı açıktı.
kadar tam olarak toprak
Zor nefes alıp veriyordu. Bayağı toprakta ıslak olduğu için tek tek vardı.
Tek yaralı mı vardı orada? Az önce birini daha götürdüler acaba?
O Şey, o kepçe operatörüydü, fenalaştı o.
mıydı o?
Kaldıramadı arkadaşlarını öyle bir durumda gördüğü için.
Başka gören var mı?
Başka gören bir bayan vardı. O zaten ilk o koştu. O, bir bayan girdi ilk zaten.
Yok, sen polise bakıyorsun. Gece gece mi oldu? Orada daha çok eski orada. Muharremler falan değil mi orası?
Eski orası, yeni,
Orası daha eski. Son burası.